Arkadaşlar, lanetli ev. Hoş geldiniz. Ay elleme kamerayı da böyle bir seni bak. Koş koş koş. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yürüyoruz.
Nerede mi gidiyorsunuz?
Lanetli ev burası.
Saat kaç?
Saat şu an 8 abi.
Annemler evde yani.
Oha lan, niye bu kadar şey hava?
Hava.
Hava şu an öğlen gibi lan. Daha akşam bile olmamış.
Hava.
Saat 8 bu arada.
Hava.
Evet hava. Ne bekliyorsun oğlum?
Hava.
Su mu diyeyim?
Hava.
Arkadaşlar, ben havalı olduğum için buradan gideceğim. Atlarım arkadaşlar. Arkadaşlar, abi hayaletler kovalıyor. Götüne iğne batırıyorlar. Evet arkadaşlar, abi hayaletler yine götüne iğne batırmaya başladı. Arkadaşlar, abimin götüne hayalet kurtları girdi. Evet arkadaşlar, abimin götüne hayaletler yine iğne batırıyor.
Annemler daha eve gitmemiş.
Çabuk eve gidelim.
Girmedik yani.
Yapma. Yap. Yap.
Abi. Efendim.
Ya diyemiyorsun ki. Uyuyacağım bir kendine uzan diyor. Yapma. Evet arkadaşlar, geldik, bay bay.